Evet, tekrardan döker bir gemimiz ve e, emici gemimizin ilk blok kaynağı e, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Gemimizi bu vesileyle hizmete alıyoruz. Allah-u Teala kazasız belasız inşallah memleketimiz için, ülkemiz için, denizcilik için güzel hizmetler yapmayı gemimize, onun personeline ve bütün e, bakanlık çalışmalarımıza nasip etsin inşallah. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun. Evet, makasları saklıyoruz arkadaşlar. Bak, Cumhurbaşkanımızın talimatıdır. Makasları saklıyoruz. Hadi bakalım.
<laughs> Sayın Bakanım efendim teşekkür ediyoruz, saygılarımızı sunuyoruz.